Bahar Hanım, siz kaç yıllık evlisiniz?
Biz 7.
Kardeşim Murat'la aran nasıl?
Çok iyi.
Yemeklerle aran nasıl?
Hiç sevmem yemek yapmayı.
Gerçekten mi?
Evet, bana temizlik. Ben temizlik yapacağım.
Yemek yapmasını bilmiyor musun?
Biliyorum ama sevmiyorum.
Nihayet Murat da geldi.
Merhaba.
Murat, ablan yemekten hiç anlamıyormuş.
Evet öyle.
Bu arada arkada kek börek mi görüyorum ben?
Onlar da senin için.
Su böreği mi yaptınız?
Evet.
Tabii tabii. Biz şimdi hepsini sizin için yaptık. Yiyebilirsiniz afiyetle.
O zaman süremiz başlasın mı?
Başlasın.
Başlasın.
3, 2, 1. 2,5 saatlik süren başladı. Murat, neyle başlıyorsun?
Önce tatlımla başlayacağım.
Kar beyazı cevizli tatlı.
Evet.
Evet.
Murat bu yemekleri yaptı mı?
Hepsini yaptı yemeklerin.
Peki sen beğendin mi?
Bunu alayım.
Evet, dakika tuttuk. Beğendim. Gayet güzeldi.
Murat, tatlıyı ne kadar sürede yaptın?
Tatlıyı 10 dakika falan.
Tatlıyı 10 dakikada yaptı, evet.
10-12 dakika falan.
Murat, iyi ki basit yemekler seçmişsin.
Çok da basit değil.
Kar beyazı cevizli tatlıyla başlayan yarışmacımız şekere buğday nişastası karıştırıyor. Murat, tek yaşamak zor değil mi?
Bazı zorlukları var ama bazen de iyi.
Eşinle ve çocuklarınla görüşüyor musun?
Görüşüyorum.
Aslında evlenmek kadar boşanmak da normal değil mi?
Evet, doğru.
Bu durumdan en fazla zararı çocuklar görüyor.
Daha fazla zarar görüyor. Böyle olması çok daha iyi oldu onlar için. Tabii ki üzülüyorsunuz ama böyle çok mutlular. Çok daha mutlular.
Evet, şimdi daha iyiyiz. O kendi hayatını yaşıyor, ben kendi hayatımı yaşıyorum.
Aynen, aynen.
Gayet de iyi anlaşıyoruz.
Peki çocuklar mutlu mu?
Çocuklar da iyi.
Mutlu, gayet iyi.
Bu arada tatlının içine neler koydun?
Bunun içine bir bardak şeker koydum. Yarım bardak da buğday nişastası.
Kar beyazı cevizli tatlıya devam eden yarışmacımız kavurduğu şeker ve buğday nişastasına süt karıştırıyor. Ablacığım, Murat'ın anlaşamadığı yarışmacılar var. Mesela Deniz Hanım'la çok uğraşıyor.
Öyle mi?
Evet.
Niye uğraşıyorsun Murat Deniz Hanım'la?
Yok, o benimle uğraşıyor, ben değil.
Ha.
Deniz yemeklerinin hiçbirisini yapamadı. Yapamadığı halde bana yükleniyor. İşte suçunu bastırmaya çalışıyor abla.
Murat, Deniz Hanım'a sen kaç puan vermiştin?
Deniz Hanım'a ben 5 verdim.
5, 5.
Eda Hanım'a kaç puan verdin?
Dün de 5 verdim.
Neden?
Hiçbir şey yoktu. Hiç yoktu hem de.
İkisi arasında hiç fark yok muydu?
Yoktu. Deniz'inki biraz daha Eda'nınkine göre iyiydi. Eda biraz heyecan yapmış.
Yoksa Eda'nın yemeklerini hiç beğenmedin mi?
Yok, beğenmedim.
Bu arada sana taktik yapıyorsun dediler.
Hiç taktikle alakam yok. Hiç taktikle de işim olmaz Gürbüz. Vallahi.
Gerçekten mi?
Bodoslama girerim.
Deniz Hanım'ın ve Eda Hanım'ın bugün Murat Bey'in menüsüne tepkili geleceğini düşünüyorum. Çünkü Deniz Hanım hiçbir lezzeti güzel olmadığı halde 5 puan verdi. Eda Hanım'ın yemekleri ona göre daha lezzetli olduğu halde 5 puan verdi. O yüzden ben yemek konusunda çok bilgisi olduğunu düşünmüyorum. Bununla alakalı da masada bayağı gürültülü bir ortam yaşanacak diye düşünüyorum.
Bak yarın şimdi Joy. Ben Joe'yu çok gıcık kapıyorum şu an. Eğer Joe güzel yaparsa takdir ederim. Gerçekten.
Niye gıcık kapıyorsun?
Ya, enteresan bir tip ya. Ben biliyorsun abla, samimi olmayan insanlarla bağdaşmıyorum.
Allah Allah.
Joe'yu samimi bulmuyor musun?
Samimi olmuyorum, resmi buluyorum. Resmi olan hiçbir insanı sevmiyorum.
Böyle samimi olacak abi adam dediğin, insan dediğin. İçli dışlı olacaksın böyle. Adama nasılsın diyorum, iyiyim diyor. Nerelisin diyorum, yarışmada öğrenirsin diyor. Böyle bir şey var mı ya?
Keton o zaman.
Şuralıyım de. İki muhabbet et. Belki muhabbet etmeyi sevmeyebilirsin. Kenara çekil sonra. Ama ya ilk tanışmışız seninle, nerelisin diyorum. Sonra, sonra. Öyle bir şey yok.
Kar beyazı cevizli tatlının muhallebisi karıştırılmaya devam ediyor. Tatlımız ne durumda?
Evet, tatlım oldu.
O tatlı değil ki, sadece muhallebisi.
Hayır, sadece bu kadar zaten.
Ne? Tatlı bu kadar mı?
Evet.
Aa, gerçekten koydu. Tatlının içine başka bir şey girmeyecek mi?
Bunun üstüne Hindistan cevizi koyacağım. Normal bildiğimiz ceviz koyacağım.
Murat, sen sadece muhallebi yaptın, farkında mısın?
Sen tadına bak ya.
Başka ne koyacaksın?
Bunun üstüne Hindistan cevizi yerleştireceğim. Şimdi yapıyorum.
İşte dünyanın en basit ve kolay tatlılarından biri daha.
Ama en güzel.
Murat, seni tebrik ediyorum. Zaten ne gerek var baklava açmaya?
Evet, gerek yok onlara. 5-10 dakikada pişireceğin tatlı. Bunu hemen dolaba koyayım ben şimdi.
Murat, tatlımızı bitirdik mi?
Tatlı bitti.
Tatlıyı bitirdiğim gibi
Bahar, sence bu tatlıyı beğenecekler mi?
Bence çok beğenecekler.
Tatlının üstüne başka ne koyacaksın?
krem çikolatayla süsleyeceğim. Parça çikolatayla da yandan destekleyeceğim.
Evet.
Bu çok basit bir tatlı seçimi olmuş. Muhallebiyi Hindistan cevizi üzerine serecek, rulo yapacak ya da farklı şekilde kesecek, bize servis yapacak. Bu ana yemekte bir tatlı seçimi olmamalı bence. Daha özenli bir tatlı olmalıydı.
Ne yapacak? Cevizleri alacak, Hindistan cevizi yapıp önümüze mi serecek? Bu mu? Ya benim tiramisu'me eleştirim yapan bir insan bunu mu sunacak bize? Gerçi treliçe zannetmişti ama ben ona yedireceğim bir treliçe de nasıl olduğunu anlasın.
Kar beyazı demesinin sebebi muhtemelen Hindistan cevizine bulayıp bir şekilde verecektir bize. Ama onu da çok lezzetli yapabileceğini düşünmüyorum. Çünkü kendisinin gerçekten damak tadı olduğunu düşünmüyorum.
Şimdi neye geçtik?
Şimdi ana yemeğime geçtim.
İşte meşhur ana yemeğimize de geçtik. Buğu kebabı.
Bu kebabı.
Hatta tavuklu buğu kebabı.
Benim bezim nerede, bezim? Neyse şunu da alalım. Bezim var.
Bezin altta.
Altta mı?
Murat, neden tavuklu buğu kebabı tercih ettin?
Tavuklu daha güzel olur. Etli biraz kokabilirdi Gürbüz. Onun için ben tavukluyu tercih ettim.
Ana yemek tavuklu buğu kebabı için soğan doğranıyor. Murat, neden ana yemekte et değil de tavuk yapmaya karar verdin?
Neden mi yapmaya karar verdim Gürbüz? Sen tavuğu çok seviyorsun diye.
Sence bu konuda seni eleştirebilirler mi?
Bence eleştirmezler. Ben genelde çünkü 2 gündür gördüğüm kadarıyla eti pek sevmiyorlar.
Buğu kebabının içine neler giriyor?
Bu kebabın içine şimdi soğan, kırmızı biber, garnitür.
Bu menüye tek başına mı karar verdin?
Ben tek başına karar verdim.
Tek başına karar verdi, evet.
Neden ablalarına ve annene danışmadın Murat?
Yapabileceğim yemekleri yaptım. Ben şimdi bir de diğer yarışmacılardan farklı bir özelliğim var. Şimdi Joe aşçı, diğer üçü de bayan.
Üçü de bayan olduğundan dolayı, kadın olduğundan dolayı da yemekleri yapabilir.
Bu kebabı için soğanlardan sonra kapya biber doğranıyor. Ardından soslu patates mantısı için patates soyuluyor.
Sen şimdi bu programdasın ya.
Evet.
Hiç yemek yaptın mı?
Oo, bu da soru mu Murat?
Mesela Allah'ını seversen bir tane patates soyar mısın bana?
Ben tam 2 hafta aşçılık eğitimi aldım.
Bir tane patates soyar mısın?
Olmaz.
Seyirciler anladı senin patates soymadığını.
Sen öyle zannet Murat.
Kendi rengini belli ettin.
Eyvah, soğanlar yandı mı yoksa?
Hayır. Yakmam ben, süresini biliyorum onun.
Murat, sen emlak sektöründe çalışıyorsun.
Evet.
Emlakçılık zor mu? Emlakçıların kolay para kazandığı doğru mu?
Hayır, öyle bir şey yok. Kesinlikle emlakçılık o kadar zor ki hele ki şu dönemde. Bir daireyi alıp pazarlamak, onu internete koyup satmak, müşterisini bulmak, ikna etmek.
İkna etmek.
Bir de ev fiyatları çok arttı bu ara. Hem de gereksiz arttı. Mal sahipleri görüyor internetten 900'lük evi, aa 900 istiyor, benimkisi 1200 eder diyor.
Peki gerçekten evler bu rakamlara satılıyor mu?
Yok, satılmıyor, bekliyorlar.
Mesela ev sahibi 6 liralık eve 10 yazmış. 7 lira verirlerse evi satıyor mu?
Yok, satılmıyor. Tam müşterisini buluyorum, 900 mesela diyor müşteri bana. Tam müşterisini buluyorum, aa Murat fiyatlar arttı diyor. Ben satmaktan vazgeçtim ya da fiyatı yukarı çıkartıyor.
Gerçekten mi?
En gıcık olduğum mal sahibi grubuna giriyor.
Peki ev sahipleri satabiliyor mu?
Satamıyor. Şu anda bekliyor. Birçok kişi bekliyor böyle bir beklemede.
Beklemek de sizin sektörünüzü direkt etkiliyor.
Hem de nasıl, hem de nasıl.
Murat, ev kiraları da arttı değil mi?
Ev kiraları müthiş arttı.
Bu arada patatesleri neden doğradın?
Patatesleri haşlayacağım şimdi.
Ne için?
Bir tanesi patates mantım için, bir tanesini de çorbam için.
Patates mantısı için bir tane mi patates doğradın?
Yok, doğrayacağım yine.
Tekrar mı patates haşlayacaksın?
Hayır, ben şimdi koyacağım.
Çorba ve ara yemek için patatesler haşlanırken bu kebabının kavrulan sebzelerine tavuk etleri ekleniyor. Bahar, Murat'ın ters tarafları var mı?
Vardır.
Çok üstüme gelirlerse evden kovarım diyor ama bence şaka yapıyor.
Murat şaka mı yapıyorsun?
Yok, hiç şaka yapmıyorum.
Eyvah.
Kovar mıyım?
Eyvah.
Sence? Kovarım.
Bir şey olmasın bugün sakın.
Bahar yapar mı sence?
Belli olmaz.
Murat Bey dün Eda Hanım'da çok didiklerseniz yemeklerimi, işte kusur bulursanız, bu kötü yorumlarsanız evden kovarım demişti. Umarım öyle bir şey yapmaz. Yani masada bir kaos yaşanmaz. İnşallah güzel geçer. En azından eğleniriz yemek yiyemesek de diye düşünüyorum.
Evden kovulmaya gidiyorum bugün. Evet, evden kovulmaya gidiyorum. Sürprizlerimle beraber gidiyorum Murat Bey'e. Çok güzel sürprizlerim var. Kendini rahat hissedebilmesi için, konuşabilmem için, onu duyabilmem için çok güzel sürprizlerim var Murat Bey'e.
Murat Bey yani saygısızlık yaptığı sürece bizden puan alamayacağını düşünmesi gerekir. Bizi güzel ağırlaması gerekir. 2 gündür ben Deniz Hanım'da da bir tuhaflık sezmedim misafirperverliği için. Ben kendi evimde de güzel ağırladığımı düşünüyorum. Kendisi bu şekilde bir saygısızlık yaparsa Gerçekten bir ikileri göreceğini düşünüyorum.
Evden kovarım bile demişti. Benim bir kovmaya çalışsın. Ben onu eleştiririm. Vallahi çıkarım evden.
Bu arada Murat'ın simetri takıntısı varmış.
Çok değil yani simetri takıntısı var ama çok çok değil.
Çok değil ama evet var.
Var yani.
Evet var.
Çok değil ne demek? Ya vardır ya yoktur. Murat yoksa sallıyor musun?
Bak belli değil mi? Yemek yapıyorum hemen çöpünü kenara atıyorum, yıkıyorum.
Gayet düzenli çalışıyorsun.
Evet.
Aynı zamanda da planlısın.
Planlıyım.
Bahar, sen ne iş yapıyorsun?
Ben uzman estetisyenim ama sağlık sorunlarımdan sebep şu an biraz ara verdim. Tekrar Allah nasip ederse döneceğim.
Uzman estetisyen tam olarak ne yapar?
Ben lazerciyim ve cilt bakım uzmanıyım.
Benim cildim nasıl mesela? Mükemmel değil mi?
Evet, gayet güzel.
Bu kebabının kavrulan sebze ve tavuk etlerine konserve bezelyeler ekleniyor.
Murat, ben artık çıkıyorum.
Sen bilirsin ablacığım. Ben gerisini getiririm artık.
Evet, her şeyin güzel, gayet iyi gidiyorsun. Ben çıkıyorum.
Ablacığım görüşmek üzere. Murat artık yalnız kaldık.
Evet. Beraber kaldık.
Murat, sence Eda bugün nasıl gelecek?
Eda bana çok bilenmiş bir kere gelecek. Dün bir bakışını yakaladım öyle var ya sen görürsün gibilerinden. Ama ben bugün çok güzel bir konuşma yapacağım girişte.
Çok merak ediyorum, ne diyeceksin?
Orada söyleyeceğim.
Neyle ilgili?
Biraz manipüle edeceğim yarışmacıları. Konuşturmamaya çalışacağım. Sakın söyleme Gürbüz.
Aşk olsun, söyler miyim?
Konuşurlarsa puanımı kırarlar.
Yarışmacıları nasıl manipüle etmeyi düşünüyorsun?
Ben konuşarak.
Ana yemek bu kebabının kavrulan tavuk eti ve sebzeleri cam tepsiye alınıyor. Murat, seni çok eleştirecekler.
Biliyorum.
Bu kebabını neden etli yapmadın diyecekler.
Sen söylemezsen Gürbüz hiçbir şey anlamazlar.
Nasıl anlamasınlar, yemek yemeyecekler mi?
Yiyecekler ama
Tavuğu et mi zannedecekler?
et zannetmeyecekler. Et zannetmeyecekler ama tavuk niyetine de yiyebilirler yani. Bu kebabı mı görmüşler Allah'ını seversen hayatlarında?
Görmemişler mi?
Verdikleri yemekleri görmedim mi? Ayşegül ve Joe için konuşmuyorum ama verdikleri yemeklere göre <clears throat> bu kebabı yememişlerdir daha önce.
Bu kebabı bir tek bugün bu menüde okudum. Ama bu belki burada buhardan mı geliyor? Buharlaştırmadı. Bilmiyorum ya açıkçası. Kebap olarak büyük ihtimalle böyle koyun eti ya da dana eti kullanacak.
Şimdi etle mi yapacak? Tavukla mı yapacak? Tavuk yaparsa basite kaçmış olur. Bunun içerisine bezelye giriyor. Bunları kavuracak mı? Hazır mı alacak? Bunlara bakacağım. Çünkü bana durmadan bunları hazır mı aldınız? Bunları böyle mi yaptınız? Ben şöyle önem veriyorum, böyle önem veriyorum dedi. Ama kendisini göreceğim.
Kebap tarzında da Murat Bey'den hiç beklentim yoktu açıkçası. Beni çok şaşırttı. Çok da yapabileceğini düşünmüyorum zaten. Onun iddiasında olduğunu da düşünmüyorum. Kendinin sadece kılık kıyafetine önem verdiğini düşünüyorum.
Bence yapamayacak. O da bir fiyasko olacak onun için.
Bu kebabının beşamel sosu için eriyen tereyağında kavrulan una süt ekleniyor. Süreni hatırlatmamı ister misin?
Hatırlat, ben biliyorum gerçi yarım saat falandır.
Kalan süren 1 saat 50 dakika.
Oo süper.
Evet.
Var mı başka bir daha?
Başka yok, bu kadar.
Tamam, ana yemeğimden sonra zaten iki tane yemeğim kalıyor.
Yemeklerin basit diye seni çok eleştirecekler, çok.
Ben süper de yapsam eleştirecekler ki. Ama ben kendimi savunacağım. Evet, şimdi biraz daha bu pişsin. Beşamel sosum tamam.
İstenen kıvama gelen beşamel sos cam tepsiye döküldükten sonra kaşar rendeleniyor. Bu kadar kaşar yetecek mi?
Bence yeter gibime geliyor. Yetmezse bir daha yaparım.
Fırını açtın mı?
Fırınımı açacağım. Fırınım zaten hemen yanıyor. Nasıl? Beğendin mi?
Şu anda gayet güzel görünüyor.
Yetiyor mu? Kaşar sence doğrayayım mı biraz daha? Bence biraz daha doğrayayım. Hızlanmam lazım birazcık. Şimdi benim hakkımda neler diyordur kim bilir.
Kim?
Joe, Eda. Eda'dan çok korkuyorum bugün.
Eda'dan mı korkuyorsun?
Yani yorumlarından her şey çok güzel olsa da çok kötü olmuş diye bastıracak bana, ben biliyorum. Çünkü bana bir bakışını yakaladım.
Nasıl baktı?
Şöyle bir baktı ki bana, sen görürsün gibisinden.
Murat, senin ocağında bir sorun mu var?
Ya buraya su kaçınca öyle oluyor.
Ana yemek buğu kebabını fırına veren yarışmacımız ocağında yaşadığı sorunu gidermeye çalışıyor.
Allah Allah. Ya kıracağım en son bunu, o olacak. Çıt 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 yapıyor. Vallahi yemeklerimi yapmam lazım benim.
Murat, bu soğan ne için?
Soğanımı şimdi patates mantım için yapıyorum.
Murat, istersen Mustafa Bey'den yardım alabiliriz.
Olur. Mustafa Bey merhaba. Nasılsınız? Ya baksanıza şuna. Talihsizlik.
Patates mantıdan kaçar tane ikram edeceksin?
Bir dakika, bunları soymadık ya, unuttuk. Yani ikişer tane <clears throat> ikram etmeyi düşünüyorum. Olacak gibi mi abi?
Bu bayağı bir arızalı, servis çağırmanız gerekiyor.
Ya kaç kere çağırdık gelmediler.
Murat, bizim de yapabilecek bir şeyimiz yok. Teşekkür ederiz Mustafa Bey. Ara yemek soslu patlıcan balığı için soyulan patlıcanlar dilimlere ayrıldıktan sonra haşlanmaya bırakılıyor. Bravo! Hem yemek yapıyoruz hem de mutfağı temizliyoruz.
Aynen öyle. Çünkü kızlar benim mutfağıma gelecek, bakacaklar. Ama ondan önce televizyon başındaki izleyicilerimiz de bu televizyon programı çok izliyor. Ay ne biçim yaptı yemek, etraf berbat demesin.
Bugün mutfak kontrolü Murat Bey mutlaka yapacağım. Dağınık çalıştığını düşünüyorum. Çünkü o bana tırnaklarınız olmasın, saçlarınızı toplayın diye yorum yaptı. Bugün ben de gidip bakacağım. Eğer dağınıksa zaten benden bir puan eksi olacaktır. Bir puan mı artık Fazla fazla mı? Zaten yetiştiremeyecek diye düşünüyorum. Yapamayacak diye düşünüyorum. Bugün benden <laughs> puanları kaybedecek.
Mutfak kontrolü Murat Bey'de yapmayı düşünüyorum açıkçası. 2 gündür mutfakları kendisi özellikle gezmeyi tercih etti. İşte hijyene, titizliğe dikkat ettiğini söyledi. Bakalım kendi evinde nasıl yapacak? Bence kan gövdeyi götürecek gibi geliyor bana. O yüzden kimseyi mutfağına sokmayacağını düşünüyorum. Bence sırf ona inat mutfağına girmem gerektiğini düşünüyorum.
Bu arada kalan süren 1 saat 32 dakika. Şimdi neyi yapıyorsun?
Patates mantımın içini yapıyorum şu an. Soğan, kıyma karışımından oluşuyor.
Soğanlar büyük büyük mü olacak?
Yok, ben şimdi onu küçülteceğim. Bak böyle alıyorum gürbüz.
Patates mantısı için soğanlar kavrulurken maydanoz doğranıyor. Murat, farkında mısın? Ocağın altı yanmıyor.
Evet biliyorum.
Neden açmıyorsun?
Bunun altı yanmıyor ki.
Yanmıyor mu?
Bu da bozuk. Zaten bu bozuktu, şunu kullanacaktım. Bu da bozuldu. Tutmam lazım böyle. Ya.
Oldu işte.
Yok olmuyor. Bunu böyle tutmam lazım. Gürbüz tutabilir misin böyle sen bunu? <laughs> Ya bu bozuktu zaten. Bu da bozuldu. Şanssızlığa bak.
Bu arada patatesler oldu mu?
Patateslerim olduğu gibi. Bunları ben bir kenara alayım.
Hadi hemen onu da koy.
Yetiştiririm yetiştiririm, merak etmeyin.
Soslu patlıcan balık için haşlanan patlıcan dilimleri süzüldükten sonra patates mantısının kavrulan soğanlarına önce kıyma ardından da salça ekleniyor.
Çok güzel olacak.
O kadar iddialı mısın?
Bence öyle. Annem de bayıldı. Ablam da bayıldı, yaptılar, yedim.
Bu arada ablanla ilişkin çok iyi.
Çok iyi. Bir tane daha ortanca ablam var. İki ablam var. O da öyledir.
Adeta arkadaş gibisiniz.
Evet evet öyleyiz. Yeğenlerim var.
Kıymaya baharat koyacak mısın?
Baharat da koyacağım, evet.
Eyvah bu kebabı!
Evet.
Yoksa yandı mı?
Yok.
Murat, Eda'nın yemekleri tuzlu muydu?
Yok.
Ama masada patates püresi çok tuzlu dediler.
Ben var ya yiyemedim. Acayip bir koku vardı. Kuzu eti midir artık, dana eti midir?
Kuzu eti değildi.
Herhalde ne etiydi biliyor musun?
Dana bonfile.
Dana bonfileydi. O dana bonfileyi herhalde haşlamış, püreyle birlikte karıştırmış geldi bana.
Aslında o et iki işlemden geçti.
Öyle mi?
Evet.
Az bir şey de pul biber koyacağım. Tadı olsun diye. Toz biber.
Patates mantısının kıymalı harcına toz biber ve maydanoz ekleyen yarışmacımız servis tabağında soğumaya bırakıyor. Patlıcan balığının tadını çok merak ediyorum.
Bildiğim mezgit balığına benziyor.
Bu senin tarifin mi?
Yok, internetten buldum. Benim de hoşuma gitti. Yersen sen de aynı düşüncede olacaksın. İzleyenler görsün diye şöyle buluyorum. Fazla bulamıyorum.
Haşlanan patlıcan dilimleri mısır ununa bulandıktan sonra kızgın yağ bırakılıyor.
Patlıcan balığının çıtır çıtır mı olması gerekiyor?
Yo, böyle mezgit balığı nasıl yersiniz onun gibi. Daha önce yedin mi? Patlıcan balığı.
Hayır yemedim ama mezgiti çok severim.
Çok güzel değil mi mezgit balığı da?
Gerçekten çok güzel.
Fileto olsa daha güzel. Nasıl gidiyorum Gürbüz buraya kadar?
Şu ana kadar iyi gidiyorsun. Süreni hatırlatmamı ister misin?
Hatırlat.
Kalan süren 1 saat 13 dakika.
Çok iyi.
Ara yemekte servis edilecek patlıcan balıkları kızarmaya devam ediyor.
Hemen bunları alıyorum.
Ne onlar?
Bunlar patlıcan balığı.
Aa, gerçekten balık.
Ya değil mi?
Ben böyle balık görmedim.
Evet ya.
Murat, nereden uydurdun bunu?
Ya İnternetten araştırırken baktım, çok hoşuma gitti.
Her şeyi internetten öğreniyorsun galiba.
Evet, bilgisayarda oturuyorum, ben masa başında oturuyorum.
Kaçar tane vereceksin?
İkişer tane.
Gerçekten balığa benzettin. Sıcak sıcak nasıl vereceksin?
Şeye koyacağım, fırına koyacağım.
Kaç tane var?
Bu son.
Soslu patlıcan balıkları kızarmaya devam ederken yarışmacımız bir yandan mutfağı toparlıyor. Murat, birazdan konukların gelecek. Heyecanlı mısın?
Acayip heyecanlıyım.
En çok kimden tırsıyorsun?
<laughs> Eda'dan.
Şimdi ne yapacaksın?
Şunları bir alayım da şu patlıcan balığını bir kenardan çıkartayım aklımdan.
Harika görünüyor Murat. Kızart kızart. Pişsin patlıcan balıkları. Şimdi neye geçtin?
Şimdi salatayı yapayım ufaktan.
Mor lahanalı mısır göbek salata için önce göbek marul doğranıyor. Ardından cennet çorbası için doğranan soğanlara mısır unu ekleniyor. Sırada ne var?
Kafam karıştı.
Eyvah!
Patates koyacağım.
Patatesi neye koyacaksın?
Çorbaya.
Cennet çorbası için kavrulan soğan, mısır unu ve haşlanmış patatese süt eklendikten sonra blenderdan geçiriliyor. Murat, şu anda ne yapıyorsun?
Çorba yapıyorum şu an.
Biraz daha mı süt ekledin?
Evet, biraz daha ekliyorum. 6 kişiye yetmeyeceğine karar verdim. Biraz da kat kıtı olmuş.
Murat, bu yarışmaya neden katıldın?
Action olsun diye işte. Action olsun. Gürbüz.
Gerçekten mi?
Evet.
Hayatına renk mi gelsin istedin?
Renk geldi gerçekten ya.
Cennet çorbasının kıvamını tutturmaya çalışan yarışmacımız bir yandan da salçalı sosunu hazırlıyor. Sosun içinde neler vardı?
Sosumda zeytinyağı, salça, bir de pul biber tozu.
Cennet çorbası böyle mi yapılır?
Evet. İşkembe çorbasına benziyor biraz tadı.
İşkembe çorbası mı?
Gerçekten. Biraz hafif sarımsak da katacağım için şimdi. Sarımsak katınca aynen ona benziyor.
Bu arada sarımsaklı yoğurt da almıştın.
Evet, onu patlıcanlı mantıma koyacağım.
Cennet çorbasını blenderdan geçirmeye devam eden yarışmacımız bir yandan da mutfağı toparlıyor. Eyvah! Çorba taşıyor.
Hey! Ya böyle bir şey yok ya. Unuttuk onu. Hiç sen de Gürbüz söylemiyorsun ya.
Murat Bey beni şaşırtmadı. Bizi cennete doğru götürecek çünkü cehennemi yaşattı 2 gün boyunca. Ben yapabildiğini düşünmüyorum Murat Bey'in. Çünkü yemekten anladığını düşünmüyorum. Tatlıyı tarçınlı istedi. Çorbayı mercimek çorbası zannetti. Ben bir şey çıkarabileceğini zannetmiyorum.
Salataya mor lahana doğrayan yarışmacımız konserve mısır ekledikten sonra limon sıkıyor.
Murat sosunu sonra koyabilirdin. Neden hemen koydun?
Şimdi koyayım, sonra uğraşamam onlarla.
Tuzunu sonra at bari, sulanmasın.
Öyle mi? Ya tuzunu unutursam ben atayım abi hepsini.
O zaman sen bilirsin. Benden söylemesi sonra Gürbüz söylemedi deme. Eyvah, salata çok sulanacak, çok.
Bir şey olmaz.
Salata iyice çökecek.
<laughs> Çöksün. Ben çökmeyeyim de. Dur bakayım. Temiz mi? Temiz.
Mor lahanalı mısırlı göbek salata. <laughs> Ya mor lahanalı mısırlı göbek salata nedir ya? Yani benim ana yemeğimdeki patates püresi yatağında çıtır soğanlı soslu etime dedi ki bu çok uzun. Bu da bir salata çeşididir. Yani bunu bu kadar belirtmesine hiç gerek yoktu. Normal bir yeşil salata yazabilirdi bence. Bunlar zaten içine konabilen şeyler. Bana bu kadar laf yapıp da bunları yazması beni çok şaşırttı. Kendisinden güzel bir salata bekliyorum. Özellikle sosunda. Kendisi sevdiğini söyledi. Umarım güzel yapar. Biz de lezzetli bir şekilde yemiş oluruz.
Sarımsaklı yoğurtları masanın ortasına mı koyacaksın?
Hayır, koymayacağım.
O zaman yoğurtlarımız da hazır. Yemeklerin üzerini kapatsan iyi olur.
Kapatacağım hemen.
Bir tek patates mantın kaldı.
Aynen öyle abi.
Bravo Murat.
Gerçekten yaptım mı?
Gerçekten çok iyi gidiyorsun. Patates mantısı için haşlanan patatesler ezilirken rendelenmiş kaşar peynirle birlikte karabiber ve maydanoz ekleniyor. Murat, 15.000 lirayı kazanırsan ne yapacaksın?
Tatile gideceğim.
Tatile mi? Nereye gidiyoruz?
Beraber gidelim mi Gürbüz? Kıbrıs'a gidebiliriz.
Kıbrıs'a mı? Orada ne güzel eğleniriz. Patates mantısı için istenen kıvama gelen püre kalıbın içine yerleştiriliyor. Çıkarabilecek misin? Yavaş Murat, ben böyle bir şey görmedim. Bari içine yağ sürseydin.
Tamam ama çıkıyor.
Murat kırılacak.
O zaman da yağlı olacak Gürbüz.
Döverek mantı çıkaranı da ilk defa görüyorum.
Ya ben döverim. Ne dedim sana? Sağ gösteririm, sol vururum.
Aman dikkat! Patates mantısı için püre haline getirilen patatesler kalıp içinde son şeklini alıyor.
Patatesleri alacak, yuvarlayacak haşladıktan sonra. İçerisine böyle bir oyuk yapıp yoğurt mu koyacak? Abi benim yani tek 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 doğruyorsun hepsini, karıştırıyorsun, unla kabartma tozunu koyuyorsun, fırına veriyorsun, bir bekleme süreci var. Bu mu? Çok basit bir şey. Zamanı kalır, kahvesini içer, oturur, Gürbüz'le sohbet eder. Murat Bey beni şaşırtmadı.
Patates mantısı nedir? Sanırım patatesleri haşlayıp böyle biraz unla karıştırıp böyle yuvarlak bir hale gelecek ve fırına verilecek. Bu da böyle çok zor bir şey değil ama yani Murat'ın yapabileceğini zannediyorum. Sos olarak ne kastediyor? Sos domates sosu mu olacak, peynirli sosu mu olacak yoksa bambaşka bir şeyler mi yaratacak? Onu artık göreceğiz yani ben ona inanıyorum.
Kaç dakikan kaldı söyle.
Son 30 dakika.
Ne?
Hadi canım.
Çabuk ol Murat, çabuk.
Ya bunu ben beğenmedim böyle. Ne yapsak acaba ya? Ben de elimle mi yapsam? Elimle olanı kabul etmez mi?
Eldiven giyerek yapabilirsin.
Ya şöyle yuvarlak yapacağım, ortasını oyacağım. Eldiven vardı.
Patates mantısına bir türlü güzel bir şekil bulamadık. Murat, elinle yaptığında ya çok daha kötü olursa?
Bakacağız, deneyeceğiz.
Eldivenlerini takan yarışmacımız patates mantılarına elde şekil vermeye çalışıyor. Sence bu şekil güzel oldu mu?
Ya bunun üstüne şey gelecek ya, kıyma falan gelecek ya. Görüntüsü böyle güzel, şey kötü gözükmeyecek. Yoğurt ve kıyma onu kapatacak onu.
Bu mantılar da kocaman bir köfteye benzedi sanki.
Yok ya, o kadar da kötü olmadı. Bunu ben şimdi şekillendireceğim.
Ara yemeklerini tamamlamaya çalışan yarışmacımız son patates mantısını elinde yuvarlıyor.
Bu da tamam.
6 tane oldu mu?
Evet.
Üzerine kıyma ve sosunu mu koyacaksın?
Şimdi değil ama.
Sunarken.
Sunarken.
O zaman yemeklerimiz bitti mi?
Bitmedi daha ya.
Başka ne var?
Her şey bitti. Tamam.
Yemeklerin üzerini açık bırakma.
Bunun kapağı var zaten.
Yemeklerin üzerini kapatan yarışmacımız tekrar kar beyazı cevizli tatlıya geçiyor.
Şimdi tatlımı alıyorum.
Tatlını da hemen hazırla istersen.
Hazırlayayım hemen. Cevizim var burada hemen. Ben bunun üstüne biraz daha Hindistan cevizi koyacağım.
Tatlını şimdiden yaparsan serviste de zaman kazanırsın.
Evet.
Hindistan cevizini bol koydun.
Evet, bol koydum. Her şeyin bolluğunu seviyorum ben. Şimdi bir de keseyim şöyle bir.
Bravo Murat! Hem hızlı hem de temiz çalıştın.
Gerçekten mi?
Senden böyle bir performans beklemeyenlere ne söylemek istersin?
Göreceğiz şimdi masada. Nerede benim ceviz öğütücüm?
Kar beyazı cevizli tatlının üzerine dövülen cevizlerden sonra çikolata parçacıkları konuyor. Murat, bu tatlıyı ilk defa görüyorum. Çocuk tatlısı olmasın bu.
<laughs> Yok be.
Üzerinde bir çikolata eksikti, onu da koyduk, tam oldu.
Ya yapma, korkutma beni Gürbüz.
Tatlısını tamamlayıp soğumaya bırakan yarışmacımız hemen mutfağı toparlıyor. Murat, sana bir sürprizim var. Hazır mısın?
Neymiş o?
Her yeri güzelce sildin. Hatta ocağa kadar temizledin.
Hediye mi aldın bana yoksa?
Sana bir hediyem var, hazır mısın?
Hazırım.
Bak Murat, senin için ne hazırladım.
Aa, paspas.
Evet. Mutfağı tertemiz yapmaya çalışan yarışmacımız yerleri de paspasla siliyor. Murat, bu hafta kimsenin yapamadığı temizliği sen yapıyorsun.
Ciddi misin?
Gerçekten diyorum.
Gelsinler mutfağımı görsünler. Bal dök yala, yala yere.
Temizliği tamamladıktan sonra ellerini yıkayan yarışmacımız masası için ekmekliği hazırlıyor. Çabuk ol Murat, çabuk!
Şimdi masamı kurmaya gidiyorum. Şimdi hemen yemek masamı yapayım.
Yarışmacımız masasını kurmaya örtüsünü sererek başlıyor. Bunlar senin yeğeninin takımı mı?
Evet, benim yeğenimin takımları, Allah razı olsun. Rica ettim, verdi. Benim takımlarım var ama eksik.
Kağıt peçetelik ve ekmeklikten sonra yemek takımları masadaki yerini alıyor.
Acaba emlakçılığı bırakıp bu işe mi başlasam?
Acaba lokanta mı açsan?
Lokanta falan mı açsam? El emeği göz nuru.
Yemek takımlarıyla birlikte çatal, bıçak ve kaşıklar yerleştiriliyor. Murat, şu anda çocukların da seni izliyor. Onlara ne demek istersin?
Evet, Çınar'la Toprak benim çocuklarımın ismi. Çınar, Toprak, sizi çok seviyorum oğlum. Babanız yarışmaya katıldı, inşallah birinci alacak. <laughs>
Servislere kağıt peçete yerleştiren yarışmacımız fazla takımlarını mutfağa taşıyor.
Koyuyorum bunlara. Hemen üzerimizi değiştirmeye gidiyorum.